Bence hiç okuma, hiç gerek yok öyle şeylere.
Buraya ESC yazıyorlar, doğru mu?
Hayda.
Sen ne diyorsun ya?
Öyle yazıyorlar. Doğru mu?
Ne anlatıyorsun sen?
Öyle yazıyorlar ama her yazılanı okursan oho.
Sigma erkek. Sigma.
Ben her yazılanı okudum mu şu an?
Sigma erkek mi? Mehmet mi? Ne?
Kim bu istek atıp duruyor ya?
Kanka ne yapıyorsun sen ya? Menemen mi yiyorsun sabah sabah?
Tabii Ayşe Hanım.
Kıymalı pide yiyorum ya.
Abi ne midesiz bir adamsın sabahın köründe ya.
Afiyet olsun.
Ne sabah oğlum, saat 3 olmuş.
He lan orada akşam değil mi? Pardon.
Buse şaka yapıyorum ya. Videolarını çok beğeniyorum kardeşim senin.
Zaten başımda bir sürü dert var. Bir de siz gelmeyin üstüme ya valla.
Ne var? Ne oldu?
Kardeşim ben rol yapamayacağım. Otobüste oynamak bana göre değil yani.
Tamam, sana göre olmayabilir ama saygı duymak zorundasın.
Duymak istemiyorum saygı.
E duymuyorsun o zaman. Ne yapalım yani, ne diyeyim?
Duymuyorum işte. Sen de bana saygı duy duymadığım için.
Tamam, saygı duymadığın için ben de sana saygı duyuyorum. Kalbini mi kıracağım senin bu sebepten dolayı? Kaç yaşında adamsın?
Tamam bir şey demedim sana. Sen niye rollendin?
Roller saçma sapan şeyler yazıyorum.
Ne oldu? Paranız mı bitti? Yayınlara mı düştünüz?
Bir de karşımıza bir de sizle mi uğraşıyorum yani Allah aşkına ya.
Ne oldu? Ha?
Bir de sizle mi uğraşayım ya?
Bir daha söyle.
Yeter daha.
Duymadı, duymadı. Bir daha söyle.
Niye oğlum?
Vallahi yeter yani. Bak gidiyor yandan yandan.
Buse ne oldu? Paranız mı bitti? Yayınlara mı düştünüz?
Hayır, param da bitmedi. Yayınlara da düşmedim. Makyajımı yaptım. Şimdi birazdan savcılığa gidiyorum. Benimle uğraşan birkaç kişi var. Onları gereken hukuki süreçte devam ettiriyorum. Şu an bunlarla uğraşıyorum ben.
Bak bir dakika şu an
Çağlayan Adliyesi'ne mi gideceksin?
Saçma sapan şeyler söylemeyin rica ediyorum ya.
27
Çağlayan Adliyesi'ne mi gideceksin?
kanka şu an şu an 30 tane hakaret davam var.
Efendim?
Sakın o biri ekleme bana. 31 olmasını istemiyorum.
Hayır ya, benim seninle ne gibi bir problemim olabilir? Seninle tanışmıyorum.
Tamam 30'da kalsın, 31 olmasın.
31
Çağlayan Adliyesi'ne mi gideceksin?
31'den sonra ipin ucu kaçıyor.
kaçmasın işte. Çağlayan'a değil ya, başka bir yere gideceğim. Savcılığa direkt gideceğim.
Tam savcılık nerede? Adliye değil mi?
Arayı yap da yarın kavga ederiz. Bu yarınki işini halletsin de.
Tamam, ben bir edeyim, sonra ederiz, sene de gider ederim. Ama 31 olmasını istemiyorsan. <laughs>
Yok yok. Can iyi çocuk, iyi kız lan bu vallahi. Normal öyle çirkin değil.
Yarram senin yüzünden kurulduk. Otobüste mi oynuyorsun falan dedin. Bizi de tribe soktun amına koyayım.
Yok lan Buse iyidir ya.
Nereden tanıyorsun ya? Belki düşürürüm diye yine yaladım boş boş.
<laughs> Bilmiyorum ben. Ben onu tanıyorsam o da beni tanıyordur diye düşünüyorum ya.
Yani ben senin şöyle yürüyüşünü falan tanıyorum. Başka hiçbir şey tanımıyorum.
Beni Türkiye tanıyor.
Ya neyi tanıyacağım başka? Bir de göt yalama videosu var. Onu gösterdin mi? Patladı mı o?
Ya Can.
Patlamış kanka. Dört tane link geldi sabahın köründe.
Neler diyorum. <laughs>
<clears throat>
Sabahın köründe dört tane link atmışlar bana. Bir baktım seni gördüm.
Allah Allah.
Abi ne yapıyorsun? Yemek mi yiyorsun sen orada?
OnlyFans açacağım ya.
Ben anlamadım çapur çupur.
Evet. Değil mi?
Hayır hayır, o videoda yemek mi yiyorsun abi? Oraya sen ne yaptın? Masa mı kurdun?
Gördün mü sen harbiden onu?
Abi pislik adamsın ya.
Allah Allah. Oğlum çok iyiydi lan. Pembe diyorlar ya.
10 tane atmışlar dayı, 10 tane atmışlar ya. Link. Sabahın köründe.
Allah Allah.
Yüzüm kızardı, hepsine görüldü attım. Bir şey diyemedim abi.
Sen şapkanı ters taksana dayı, daha iyi duruyor.
Sanki şu an böyleyim, niye terstekim ki?
Şey diyeceğim, benim evden çıkmam gerekiyor. Makara için başka birini bulun kendinize. Ben yayını kapatıyorum.
Buse kendine iyi bak, görüşürüz.
Zaten burada kal demedik, bay bay.
Gidiyorum ben, kendinize iyi bakın.
Burada kal ya ne olur Buse, burada kal, sohbet et bizle.
Ne olur Buse.
Ya yalvarma bu kadar lütfen.
Bir dakika daha ne olur gelecek.
Bizde kal. Üzülürüm bak ha, ölürüm sensiz. Yarram.
Ya ben de çok makarayım da sen işte daha makarasın.
Kanka bu hediye yeni mi çıktı ya, kurdele amına koyayım?
Herhalde.
Saçmalık ya bu hediye. Nursel'i ne yapıyorsun sen? Nursel'i mi düşürdün?
Yok da konuşuyorum Instagram'dan, düşürmedim de kardeşim diyor bana ya.
Hangi Nursel abi bu?
Aksoy.
Abi saçmalama, o kız HIV amına koyayım.
Biliyorum.
Ölürsün Onur.
Can like atıyor Instagram'dan, ne yapayım?
Şey yap ona ya. Blav yap gönder.
Ama çok iyi olmuş ha. Dün video attım, 4 milyon olmuş hemen bugün.
Blav yaptır gönder başlar, uzatma yani.
Arkadaşlar yok ya, takılmıyorum ben ya. Ben neşesine yani.
Bu şeyi ne yaptın? Gönderdin mi?
Sen harbiden videomu gördün mü lan Can?
Gördüm kanka valla.
Orospu çocuğu. Seni götten sikeceğim orospu çocuğu. Seni götten sikmeyenin amına koyayım. Gel lan avcılara.
Abla bir dakika.
Gel. Amına kodumun çocuğu. Şerefsiz.
Bana mı diyor?
What the fuck is that?
Siktir git.
Ne yaptın lan kıza sen?
Ya oğlum sana diyor.
What the fuck is that?
Sana ne oldu?
Yeah. Abi nasıl yanmış?
Avcılara gel lan avcılara.
Ne oluyor dayı?
Ne bileyim ben dayı, avcılara gel diyor.
Seni mi çağırıyor acaba?
Bilmiyorum. Büşra Kartal'la aran var mı?
Ya onlar kim birader? Ace'li karıları bana söyleyip duruyorsun ya.
Abi ne bileyim, istek atıyor, almıyorum.
Al bakayım al. Kızsa al oğlum, kızı sorgulama, manyak mısın ya?
Allah Allah. Of. Telefon gitti dur.
Ya, Asaba alkolü bıraksın, yoğun istek. Kanka o adam bırakamaz ya. Bağımlısı çünkü, alkolik.
Evet arkadaşlar.
Yapabilecek bir şey yok.
Atıyorum istek.
Sen bu karıyı zorbaladın mı dayı? Niye böyle patladı bu?
Ne bileyim canım.
Büyü ne yapıyorsun sen? Sen de mi başladın zorbalıklara? Gördüm bugün birkaç tane.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben tek başıma bir yayın yapıyorum. Kur'an çarpsın bak. Yayınlarım bir de güzel de izleniyor.
Zorbalıyor mu kızları?
Ben çok zorbalıyorum dayı ya.
Kanka ben ama şimdi karakterim böyle. Sen harbiden rol mü yapıyorsun, gerçek misin?
Ben rol yapmıyorum. Ben gerçekten itiyorum ya.
Allah Allah.
Tabii ya.
Mikropluk ama bu ya.
Baksana bakma. Bak. Nereye gidiyorsun sen şimdi? Nereye gidiyorsun? Baba dudağındaki ruja bak bak.
Sana geliyorum Mehmet. Aç kapıyı sana geliyorum.
Kırtasiyeden mi aldın o ruju?
Sana geliyorum, aç kapıyı sana.
Şöyle bir parmak atsana ağzına.
Bak bak, verdiği cevabı duydun mu? Sana geliyorum.
Bana geliyor zaten.
Patavatsızlığa bak, sana geliyorum diyor.
Siz çok patavatlısınız çünkü.
Bir de labali pişmiş kelle gibi gülüyor bir de.
Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Ne yapayım, alayım mı Mehmet?
Nerede yaşıyorsun hayatım?
Ben konuşuyorum bir de dublaj zannediyor seni.
Ankara'dayım, siz?
Çok uzaksın hayatım ya.
Kanka ben Sinop'tayım, geleceksen gel.
Neredesiniz?
Sinop'a çağırsana bunu gitsin oraya.
Fulya kaç yaşındasın?
Siz neredesiniz?
Arkana bak hemen oradayım hayatım.
Şoförler hep
5 dakikaya her yerdeyim ya.
hani göremedim. Ben önümde arıyordum seni.
2 dakikaya her yerdeyim ben. Ya şey, WhatsApp'tan ararım yani, numarayı kaydet falan.
Fulya çık hadi ya.
Ha, okey.
Çık çık, sen güzel değilsin.
Ha, sen çık ya.
Çık hadi git kaybol ya.
Kanka biyografiyi okumak istiyorum bir dakika.
Gitmiyorum. Hadi gönder.
Cesur ol, hayatını değiştir. Motor,
Deme lan.
Ya gör.
motor, 22.00 yayın, Ankara, Instagram, Treya alt tire biker.
Biraz meziyet öğreneceğim Begüm'den. Her şeyi de okudum maşallah. Kaç kişi izliyor şu an orada?
20 kişi kanka ya.
Ha, aynen.
Fulya kaç yaşındasın?
2 kadro, 20 kişi değildir o.
Fulya kaç yaşındasın Fulya?
20 20. Bot atıyorum ben.
Mehmet kaç gösteriyorum?
24-25.
32'yim Mehmet.
Bunu geçsene biletini kesin de gelsene hızlı trenden.
Ne diyorsun ya birader?
Garip.
Kalabilir misin benimle?
Olmaz Mehmet.
Ya ya.
Ben senin benzediğin kadınlara benzemem.
Hayda, ağır başlı kadın.
Yo, ben de onu seviyordum zaten.
Oo.
<laughs>
Gerçekten çok garip.
Hadi gidiyorum ben. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.
Kendine iyi bak. Kolay gelsin. Bay bay.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Alma şunları ya.
Ben bit ya.
<clears throat> Kardeşim zaten ekipte oğlum şey Onur. Onur'la biz bayağıdır PK atıyoruz.
Ya yok can, ben normalde tek yayın yapıyorum kanka işte. Yarım saat bir saat açıyorum kapatıyorum.
Ben de öyle kanka. Bir saat açıyorum kapatıyorum ya.
Bu seni bu saatte yayında görünce şaşırdım ben.
Aynen aynen. Ara sıra işte.
Ya buradan açık açık söylüyorum arkadaşlar. Tuğçe 4, 5, 6 sonra yol. Bitti. O da buradadır zaten, izliyordur. Herkes her şeyin farkında, rahat olun.
Nasıl yani? Dört tane attın yolladın mı?
Ya sıkıldım can yani.
E kanka obje mi onlar ya? Niye öyle davranıyorsun?
Güzel çekiyor ama. Yemin ederim canım. Mokum mokum mokum.
Pislik yapma kanka, dur ya. Kır çiçeği. Bu kimmiş ya?
Ben şimdi istek atmayayım kafama göre.
Sen de atıyorsan at, kadın varsa ben bulamıyorum da.
Aha var var, bende çok var kadın.
Al abi ya, ben de hiç çok engellemiş herkes.
Büşra'yı al, yok arkadaşlar ona.
Hem de Pakistan var amına koyayım.
Atıyorum istek şu an.
Al al. Hindistan, Pakistan. Keşfete bak amına koyayım.
Kardeşim senin adını gören almıyor ki.
Hayır abi, keşfet benim hesap oralara gitmiş, ne alakaysa.
Ha, ben hep
Sanki Hintliyim amına koyayım ya.
hayır atıyorum istek şu an hep reddediyorlar.
Ah, Hatice müjdeci.
Hoş geldin.
Selam.
Müjdeniz yok mu ya?
Yok ya vallahi benim de ihtiyacım varmış müjdeye.
Hadi kardeşim bir müjde ver ya, bizi şey yap.
Kağıda yazıp müşteriye göstermek isterdim.
Heyecanlandır bizi hadi ya.
Onlar protez tırnak mı? Bir bakabilir miyim?
Hayır o şey.
Oje mi sürdün?
Ha.
Çok uğraştın mı yaparken?
Yok değil.
Silikonla mı siliyorsun? Neyle siliyorsun? Aseton mu? Neydi o? Sil bakayım be.
Hayır niye siliyorum ya?
Siliyorsun oraya Onur'la Can yazıyorsun.
Hı?
Eğer yazarsan sana bir tane TikTok live atacağım şimdi.
Onur Can yaz. Ben de gönderiyorum iki tane aslan.
Hayır. İstemiyorum.
Hadi lan.
İstemiyorum.
Kaybol lan buradan.
<laughs> Para yemiyor kanka bu. Çok bu arada şey dürüst bir kadınsın. Seni kutluyorum. Sosyal deneydi. Gerçekten çok iyi bir kadınsın yani.
Evet şimdi aslanın geliyor bekle.
Ya. Daha önce de biz PK yaptık bu arada dörtlü falan. Hatırlamadın mı beni?
Hayır.
Adanalıyım ben de.
Adana'da görmedim ben seni.
Ya Adana'da yaşıyorum.
Yalan söyleme. Mersin falan sen.
Adana'da yaşıyorum tabii ki. Bak burada.
Neresinde Adana'nın?
Ya şu an Sarıçam'dayım da merkeze geçeceğim işte.
Abi biz oraya geldik Allah çarpsın.
Ya kardeşim orası Adana değil ki ya.
Çiğdem ablanın kuaförü var orada biliyor musun Sarıçam'da?
Tanımam.
Evet. O nasıl bir girişti ya?
Bu ne ya? Cin mi bu?
İltihap ya.
Kimsin sen?
Merhaba.
Cin misin?
Merhaba.
Nesin sen?
Merhaba.
Ya bir dakika bileti sarı buldum ya.
Merhaba.
Evet Adana.
Ha, İpek hoş geldin.
Niye öyle yaptın?
Allah kahretsin ya. O bile kaçtı.
Bizim orada bir yerdeydi o ya.
Canı gören bakıyor burada sıkıntı.
O da gelirse çıkmaz ha evden. Öyle bir kadındı o. Darlar seni darlar.
Vallahi.
Şey yapar bunaltır. Öyle kadınlarla takılma kanka.
Arkadaşlar Anadolu yakasında oturanlar rica ederim beni bulsun.
Hatice evli misin bu arada sen ya?
Hayır değilim.
Neden evlenmedin bu yaşa kadar?
Hı?
<clears throat> Sesim biraz yavşak sesi oldu ama neden evlenmedin bu yaşa kadar?
Ay yok.
Merhaba.
Of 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 of.
Karamella derken sen misin?
Merhaba. Geliyor musun?
Ya dondurma mısın sen?
Ne? Anlamadım.
Karamella derken dondurma mısın sen? Häagen-Dazs mısın? Sandy misin?
Yo.
Esmer kanka baksana.
Ne alaka? Sen de beyaz çikolata yap o zaman. Ben de ekmek yapayım. Saçmalığın daniskası bu isimler.
Gitme. Gitme. Ya canı kaçırıyorsun güzel kadını ya.
Saçmalığın Hayır, saçmalığın daniskası yani.
Kaçırlar ki.
Kanka güzel kadındı o da ya.
Diye evlenmeyi düşünmüyor musun yani? Onu soruyorum da.
Ay yok ya, ne evleneceğim ya. Siz niye evlenmiyorsunuz?
E çünkü evlenmeyi istemeyenler kadınlar olduğu için.
Aa doğru.
Kolay gelsin.
Yıka yıka kocan geliyor yıka.
Teşekkür ederim. Bir dakika.
Seri, seri yıka, seri yıka yemek yap çabuk.
Hayatım o üstündeki gecelik mi?
Ne?
Gecelik mi o üstündeki?
Seri yıka yemek yap.
Yemek yapmıyorum. Mutfağı topluyorum.
Yemek yap, leğeni hazırla kocan geliyor akşam.
Sen misin o?
Ha yok mu kocan senin?
Ha.
Evli değil misin sen?
Soğuk yok yok.
Evli değilim ben.
Ha ben evli zannettim ya seni.
Yok.
Yok mu? Ne kadar ince daha güzel.
Ya bekar kadın var ya.
Siz nasılsınız?
Onur.
Ne yapıyorsunuz? Küfür mü edeceksiniz? Küfür etmeyin, tamam mı?
Niye senin özelliğin ne kardeşim?
Yok ne küfür abi?
Yok, özelliğim değil.
Ne?
Sevmiyorum da.
Küfür ettik mi biz sana senin?
Ya da atın daha kafa dengi birini alın.
Kanka tribe girdi ha durduk yere. Hiçbir şey yapmadık.
Nerede yaşıyorsun?
İşte yapmayın diye söylüyorum ben de. Mersin'de yaşıyorum.
Hayda. Tamam çık hadi çık.
Bir dakika dur biyografini okuyacağım. Sen hala orada mısın? Soru işareti. Kim acaba? Su değer. Ana hesabım. Burayı da ekleyin. Melek emoji. Kim orada mı kanka?
Bilmem kim orada olmak isterse o kanka.
Saklambaç mı oynuyorsun TikTok'ta sen?
Evet kanka.
Yapma şunu. 40 yaşında kadınsın. Yakışmıyor sana ya.
Ben de öyle düşünüyorum. Bırakacağım buraları.
Mehmet, Onur.
Yok kaldım.
Bu kız da kanka bir date'e çıkar bir iyi kıza benziyor ya.
Kanka yok da Hatice'yle. Hatice sen nerede oturuyorsun?
Adana.
Hayda babacım bunlar hep bana uzak. Adana'ya gidene kadar burada arabam 10 bin lira yakıyor oraya gidiş geliş. Bizim takılırım daha iyi.
Sıkıntı ya. Ben ne yapayım? S-400 sürüyorsun. Ben ne yapayım? Nasıl göndereceğim?
Evet.
Okyanus var arada. Mektup mu yazayım yani? Evet, kadınlar konumdan dolayı sinirliyim.
Yayınlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
Evet.
Konumdan dolayı eğlendiniz ya.
Onur kim var lan evde?
Allah ailem var normal.
Oğlum sakalda beyaz yok mu? Mal mısınız ya?
Ne sakalı beyaz ya?
Senin sakalda beyaz mı var lan?
Tamam.
Burada yok. İlaç paketini ver bakayım.
Evet. Hatice Sarıçam. Biz Sarıçam'a geldik orada. Çiğdem ablanın kuaförü var biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Kim kanka götünden attın yine?
Allah çarpsın lan oradan Mehmet'inkini oradan aldık işte biz Can.
<laughs> He, gerçi o kızı kaçırdınız değil mi?
Ha 930 kilometre.
Yoksa ikinci kız mı kaçırılıyor?
Bilmiyorum. Hatice gelir miydin benimle?
Yok.
Anneme söyleyeyim 4 tane Adana burması 20 gramdan. Yetmez mi?
Yok yetmez.
Ben de bu arada şahit oluyorum. Buzdolabınız benden. Ciddiyim. Abi buzdolabı alırım yani gerçekten Samsung. Ne kadar kanka buzdolapları?
Burada pahalı ya dayı ya.
Harbi mi diyorsun? Siktir et ulan boşver.
Abi sürekli niye istek geliyor ben anlamadım ya. Reddediyorum sürekli istek atıyorlar ya.
Hatice var mı kardeşim bitsin?
Yok teşekkür ederim.
Bay bay.
Ya burada burada.
Böyle Adana kızları böyle primci değildi ya.
İmamoğlu sana sallıyor.
Dayı o adamı nereden buldun? Harbiden İmamoğlu'na benziyor ha.
O TikTok'taki İmamoğlu mu sallıyor bana?
Ha, yok sallıyor mu bilmiyorum.
Abi niye sallayacak bana o adam ya?
Ne bileyim ben dayı.
Meclis TV mi bu amına koyayım? Tövbe tövbe.
Bilmiyorum arkadaşlar. Tuğçe'nin TikTok'unu bilmiyorum. Ben de engelle.
Kanka İstanbul'da kerhaneler açık mı diyorlar.
Hiç gitmedim ki can bilmiyorum.
Ya kanka hiç gitmedim şu yalanları niye bu kadar yapıyorsunuz ya?
Ben yemin ederim askerde bir kere gittim.
Allah Allah. Durduk yere bize yapma bari kanka.
Askerde taksiye bindik 4 tane asker. Gidiyorduk Burdur'da pembe ev No 71. Bir gittim bütün bölük orada içtima veriyor. Allah çarpsın.
Yavaştan bir kerhane mi yapsak acaba?
Bilmiyorum da asabi niye öyle yollara sürüklüyorsun sen?
Kanka bilmiyorum bir anda gitti ya. Teklif verdim taksi paranı öderim abi gideceksen git dedim direkt bindi zaten.
Abi kimlik ne alaka orada ya? Harbiden o da düşüremiyor mudur? Nedir ben anlamadım.
Kayıt yaptırıyorsun birader kimlikle.
Ha.
İndirim falan oluyor işte onları yakalıyor.
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum ya. Canı bu saatte yayında görünce şaşırdım ne bileyim ben. Demetöllo'yu alsana.
Al bakayım onu.
Demetöllo'ya gidip söyleseniz arkadaşlar. De ki pişik bekliyor diyor. Demetöllo'ya yaz.
Kanka sen onunla bir takılsan mı acaba?
Konuşuyor mu Demetöllo'yla?
Nereye geldik biz ya?
Arkadaşlar Demetörlüğe gidip söyler misiniz beklediğimi?
Dur dur bir dakika dur dur. Değişik bir kadın geldi. Anlamadım.
Ya sizin derdiniz nedir? Necidir? PK mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Siz nereden geldiniz? Niye geldiniz?
Kanka konuşmalar rahatsızlık verdi kadına ya.
Aha. Ay ay ay. Gerçekten mi? Ay kız gerçekten mi kız?
Kanka bir şey demedik.
Ya kapat şu efekti mefekti ya.
Konuşma.
Ne lan burada?
Hadi. Çık git.
Hemen.
Sen git.
Arkadaşlar Demetörlüğe gidip söyler misiniz? Bana istek atsın Demetörlüğe.
Nerede?